E, sıkı bir Fenerbahçe taraftarı e, Ceren Benderlioğlu Tarkan hayranlığını anlattı. E, dizi de gerçekten çok başarılı Eşref Rüya. E, hocam severek izlediğimiz bir dizi. Onun burada olması bizi çok mutlu etti. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün stüdyomuzda da e, yani yine aynı yerdeydik ama belki eşiyle birlikte bizimle olacaklar diyelim. E, tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. İzliyor musunuz Eşref Rüya'yı?
İlk iki bölümü izledim.
Beğendin mi?
Sonrasında İstanbul'a geldiğim için devam edemedim ama döner dönmez üç, şimdi de dört, beş çıkacak.
Evet, beş çıkıyor.
Evet. Ben hikayeyi beğendim. Performanslar çok güzel.
Aksiyon sahneleri falan hocam. Yani normalde çok alışık olduğumuz gibi değil
Evet.
Bak şöyle.
Türkiye'de. Biraz e, o seviyesi çok yüksek gerçekten.
Tabii yani sevgili Emir ilk iki bölümü izlemişsin.
Hı hı.
üç dört devam etmezsen bir kere <laughs>
Kesinlikle.
Tabii, gönül koyarız.
aramız bozulur. Onu sana söyleyeyim.
Ara, arayıp hemen söyleyeceğim size izlemediğiniz.
Bunun başlangıcı, binanın içinde vakit geçirdiğimiz için dizi başlamadan önce inanılmaz bir konuşma var. Duyuyorum yani koridorlarda Eşref Rüya, Eşref'in rüyası geliyor, patlayacak bu dizi falan derken fragman çıktı.
Evet.
Ben bir izleyici olarak standart sevgili Berke bir şeye bakarım önce. Fragmana.
Evet.
Fragman vurucuysa e, ve insanı kandırmıyorsa tutar götürür. Ben fragmanından, ilk çıkış fragmanından çok etkilenmiştim.
Kesinlikle.
Aksiyonu, gerilimi, bazen böyle tatlı anları da var. Gerçekten çok özel bir dizi. Ee, önemli oyuncular var. Eşref'in Rüyası bakalım. Heyecanla her geçen hafta böyle heyecanla bekliyoruz yeni bölümü.
Evet.
Evet, onlara da başarılar dileyelim yolculuklarında.
Başarılar.
Ee, oldukça güzel gidiyor. İnşallah e, çok daha güzel devam eder. Hikaye merak uyandırıyor dediğin gibi. Bu arada hocam şunu söyleyeyim seninle ilgili. E, bunu samimiyetle söylüyorum. Her şeyden bağımsız. Sen zaten bence dizi eleştirme konusunda bayağı iyi bir noktadasın. Yani şöyle takip ediyorsun, biliyorsun.
Sinefil bir adam.
E, bir fikrin oluyor genelde yani aşağı yukarı dizilerle ilgili.
Ya ben merak ediyorum.
Dolayısıyla senin yorumunu ben hep alırım biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Sorarım yani Netflix'te şu var hocam izledin mi falan. Orada paslaşırız. E, iyi bir dizi eleştirmeni olur senden aslında.
Teşekkürler. Şöyle biz bugün birbirimizi övmek için.
<laughs> Aynen.
Berke gözlüğüm var ya.
Baktık siz hiç övmüyorsunuz. Biz de mecburen birbirimize.
Ama röportaj çok keyifli. Sizi tebrik ederim ben.
<laughs> Beğendin mi röportajı mesela değil mi?
Gözlüğüm var ya, harika olmuş.
Ne
Güzel güzel
Ben beğendim.
güzel olmuş değil mi?
röportaj.
<laughs>
Ben
Tatlı.
Keyifli.
dizilerde hep şeye bakıyorum çünkü.
<laughs>
E, hayattan bize ne katıyor, ne veriyor, futbola uyarlayabileceğimiz şeyler var mı diye.
Gerçekçilik, doğallık işte.
Tabii.
E, sen sanırım Demet Özdemir'le Çağatay Ulusoy'un da oyunculuklarından bir minik e, bahseder misin bilmiyorum. Yani çünkü <laughs> yok özellikle söyledi. Çünkü Eşref Rüya deyince dedi ki Çağatay Ulusoy'la dedi
Evet.
Evet.
Demet Özdemir mi oynuyor diye bir.
E, Ben Çağatay'ı zaten yıllardır e, beğeniyorum. Hem duruşu hem karakteri hem de oyunculuğu e, çok geliştirdi. İlk Feriha'dan beri, Feriha'yı hep izlerdim o zamanlar. E, kendini çok geliştirdi. Zaten Demet Özdemir de kendini kanıtlamış bir isim. İkisi birleşince hikaye de güzel olunca, e, çekimler de her şey profesyonel olunca zaten e, dediğim gibi senin gerçekçilik çok önemli.
Ortaya bir iş çıkıyor.
Hikaye de gerçek olunca insanlara geçiyor. E, bu şekilde devam ederse zaten inşallah hem Türkiye'de hem de dünyada rekorlar kırar.
Çok teşekkür ederiz. Son bir...
Ben şunu, şunu söylemeliyim.
Söyle. Heh.
Ben mahallenin muhtarlarını izliyorum hocam da.
<laughs> Bizimkileri izliyor o dönemde.
<laughs> İnternet internet gelirse ben de izlemeye devam edeceğim inşallah Eşref Rüya'yı.
Sen doksanlardan sonra Eşref Rüya ile devam
Biz
Aynen.
edebilirsin hayatına.
kasetleştirip senin için saklarız.
<laughs> Tamam olur.
Sen merak etme.
El yumruğu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zannedermiş.
Bu arada e, bir bilgi var kafamda, ne kadar önemli bilmiyorum. Cem Yılmaz'ın ilk yaptığı, ilk para kazandığı iş tartıcılıkmış.
Aa evet doğru. Şeyde anlatmıştı galiba.
Öyle bir bilgi geldi. <laughs> Yani.
Ee, abisiyle beraber yapmış yaptık diye <clears throat> ilk şeylerinde anlatıyordu.
Evet. Kendi mahallesinde böyle toplarmıştı insanlardan.
<laughs> Doğru. Peki Ragıp, şunu soracağım sana. Biraz daha içerik kısmıyla ilgili, yine şarkı değil. Ee, bir kere senin dedi ya çok sıcak. Herkes yardım ediyor. Senin videolarında genel anlamda bir sıcaklık var. Benim dikkatimi çeken konuların başında bu geliyor. Artı insanlarla diyaloglarında o sıcaklığı hissedebiliyorsun ve birçok videonda aslında e, şey de var sende. Yani bakın oraya buraya şey yapıyorsunuz ama Türkiye'de aslında böyle şeyler var. Hani ne yazıyorsun? Mesela işte Erzincan'a gelirken e, söylenen, gittiğimde
Böyle zannediyordum. Evet, gittiğinde aslında böyle.
Aslında olan.
gördüğüm Erzincan, o Erzincan öyle afaki örnek verdim. Bir de e, o çok güzel bir şey. Biraz daha milliyetçi tarafından bakıyorsun işe gibi sanki. Hem Türkiye hem bu bölge için. Bir de şunu soracağım hızlıca, e, onu merak ediyorum. Yorum geliyor, abi şuraya da gitsene. E, sonra oraya gittiğini görüyoruz. Hiç gerçekten e, ya dur hiç aklımda yokken gördüm, ulan gitsem mi acaba dediğim falan oluyor mu?
E, tabii ki şimdi e, o yorumdan dolayı direkt ışınlanıp oraya gitmiyorum.
Tabii ki aynen.
Ama orada yazan, yorumda yazan ülkeler aklımda kalıyor.
Hı hı.
Bazılarına ben önceden gitmişim. Zaten e, telefonumda oradaki stok görüntülerim var.
Hı hı.
Bazılarına da şurası çok yazılıyor mesela. Oraya bir gideyim diyorum. Gitmişken orada video çekiyorum. Ama cevabı, içeriği istediğim zaman yapabiliyorum. Çünkü o yorumu sekiz hafta önce de atmış olabilir. iki yıl önce de atmış olabilir.
Tabii tabii aynen.
Ben istediğim zaman o yorumu öne alıp e, o videoyu çekebiliyorum. O yüzden tabii ki insanların yorumları, fikirleri bana o konuda ışık oluyor.
Peki. Var mı hocam? Geçelim mi diğer etaba?
Sıfır.
Güzel bir e, Haydar amca.
Benim bir içerik önerim var.
Heh.
Ee, Süveyş kanalına gidebilir şeyle, Haydar abiyle.
<laughs> Süveyş kanalı olabilir.
<laughs> Ya onu düşünmedim değil ama düşünmedim değil ama
Aa evet, şeyde söylüyor.
Olabilir.
hiçbir şey yok kanalda. Ee, hem
Öyle
E, Cebeli
Süveyş, hem
su.
Tarık falan
Cebeli Tarık hem Süveyş ikisi de böyle görsel olarak yani gideceği zaman hiçbir şey görebileceğin yerler değil. Düz kanal, etrafı bomboş, arsa marsa falan. Onu düşündüm yoksa ama yani çok fazla görsel olarak bir şey sunamayız seyirciye.
Doğru.
Yani güzel mantık ama e, görsel <laughs>
en güzel kanal bizim kanal. Boş ver.
<laughs> Buraya getir.
burada olabilir falan.
<laughs> Evet.
Haydar, Haydar abiyi acaba Eşref Rüya setine mi götürsek?
Aa güzel bağladın hocam Eşref Rüya setine.
Ne diyorsun?
O mu bu mu da mıyız? Hocam sana da soracağım bu sefer. Yarı müzisyensin artık, kulağın var.
Ne bu? Evet. Tabii.
<laughs> Kula kulağım var hocam artık.
<laughs> Şimdi bir enstrüman olsaydın hangi enstrüman olurdun? Ee, sorusunu soracağım. İki seçenekten birini seçeceksin.
İki seçenek, okey tamam.
Tamam. A- Saksafon mu keman mı?
Keman diyeyim ben.
<laughs> Yanlış anlaşılmaz.
Yok, çok severim onun sesini. Biraz batıyı da. Kemandan gidelim bence.
Saksafonu mu kemanı mı?
Biraz keman, keman.
Saksafon daha çok seviyorsun. Yalan söyleme. <laughs>
<laughs>
<laughs> Saksafon yalan söylemedi.
Hayır, bu arada gerçekten çok sever saksafon sesini.
Bayılırım.
Sesi çok güzel.
Açar dinlerim böyle geceleri.
E yani bir enstrüman olsan saksof saksafonun karşılığı kimdi?
Keman.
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 Saksafon mu keman mı abi?
<laughs> Kimdi ne hocam?
Net ol sen de Emir niye?
Saksafon da ya.
<laughs> Saksafon.
<laughs> Başıma ne gelecekse gelsin.
E, isim isim gideceğim, soru soru değil.
Dürüst olalım. Okay.
Aynı soruları birazdan sana soracağım. Sana da soracağım.
Tamam.
Zurna mı klarnet mi?
Klarnet.
Klarnet. Akustik gitar mı elektro bağlama mı?
Akustik gitar.
Piyano mu melodika mı?
Piyano.
E, tef mi marakas mı?
Tef.
Marakas şu değil miydi yanındaki?
Evet.
Ha.
Hı hı.
Ya bundan mı olmak istersin?
<laughs> Tef mi?
Yoksa tef mi olmak istersin?
Tef daha iyi. Biraz daha tok bir sesi var en azından.
Tef daha iyi. Akordeon mu flüt mü?
Akordeon.
Mızıka mı cello mu?
Cello.
Peki karışık sorsaydık birinci ne çıkardı sence burada? Saksafon mu?
Ee, cello çıkabilir. Hı hı.
Cello en sona koymuşuz, güzel.
Hı hı.
Sana soruyorum, saksafon mu keman mı?
Saksafon.
Zurna mı klarnet mi?
Klarnet.
Akustik gitar mı bağlama mı? Elektro bağlama mı?
Akustik gitar.
Piyano mu melodika mı?
Piyano.
Tef mi marakas mı?
Tef.
Akordeon mu flüt mü?
Akordeon.
Mızıka mı cello mu?
Cello.
Sende hangisi birinci olurdu?
Ben akustik gitarcıyım ya, seviyorum.
Akustik gitar.
Evet.
Hocam saksafon mu keman mı?
yirmi üç Nisan'da yeni klibim çıkacak.
Hayırlı olsun.
Kim?
Sak- saksafon mu keman mı?
Keman.
Keman.
Kemanın yayı olmak isterdim hatta ben.
<laughs> Yayı.
Tabii kemanın yayı.
Zurna mı klarnet mi?
Zurna.
Akustik gitar mı elektro bağlama mı?
Elektro bağlama, çünkü o elektro bağlamanın verdiği böyle bir hafif tiz var,
Evet, bir titreme falan güzel.
Kaygan ince ses.
o benim çok hoşuma gidiyor.
Benzer bir alet var zaten yanında senin.
Bu da benim elektro bağlama.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Piyano mu melodika mı?
Bir dakika, melodika nedir?
Pilli bağlama o.
Ben onu bilmiyorum çok.
Melodika şu değil mi?
Biliyorsun, piyano.
Üfleyerek şey yapıyorsun,
Ha, piyano,
Ha doğru.
çalıyorsun. Piyano.
piyano, piyano.
Tef mi marakas mı?
Tef.
Tef. Akordeon mu flüt mü?
Flüt. Çünkü hiç çalamıyorum.
Neden hocam flütü bu kadar şey yaptın ya?
Flüt, flüt. Ben. Benim benim üf, üflemeli çalgılara karşı bir hastalığım var.
Çok basit gelen bir şey.
Evet.
Alerjim var, okey. Mızıka mı cello mu?
Cello.
Cello.
Az önce üflemeli söyledi dedin hocam, şimdi cello için.
Cello.
Şimdi mızıka.
Değiş, bu ayrı ama cello çıktığı zaman yanına hiçbir şey koyamazsın.
<laughs> Hepsini kendi içinde değerlendiriyor hocam.